iki bin yirmi beş yılı oyun dünyasında yıldız gibi parlayacağı söylenen yapımların yanı sıra devasa hüsran senaryolarını da beraberinde getirecek gibi görünüyor. Yıllarca üzerimize yüklenen beklentiler bazen oyunun çıkışına az kalınca yerle bir olurken oyuncuların gözlerindeki hayal kırıklığı birer sinema filmi tadında izleniyor. Mesela yıllardır beklenen ama tanıtım sürecinde abartılan bir yapım sonunda eksik ve sıradan kalırsa tüm övgüler birer ironik anıya dönüşür. Beklentileri tavan yapan ancak hayal kırıklığı yaşatma ihtimali yüksek yapımlar arasında Star Wars Outlaws ilk sırada yer alıyor. Ubisoft'un açık dünya Star Wars deneyimi sunacağı söylenen bu oyun, Skull Bones gibi sürekli ertelenen ve son çıktığında bekleneni veremeyen yapımlara benzer bir kaderle karşılaşabilir. Fragmanlar ne kadar göz alıcı olsa da Ubisoft'un son dönemdeki Assassin's Creed dışındaki projelerinin başarısızlığı oyunun akıbeti konusunda endişeleri arttırıyor. Ayrıca Ubisoft'un genel eğilimi olan canlı servis modeli burada da uygulanırsa oyun içerik olarak yetersiz kalabilir ve uzun vadede oyuncuları sıkabilir. Buna ek olarak The Day Before benzeri olayları hatırlarsak Everywhere gibi büyük vaatlerle gelen ama ne olduğu bile tam anlaşılmayan projelerin de sıkıntılı bir çıkış süreci yaşayabileceğini söyleyebiliriz. Özellikle çevrim içi dünyaya odaklanan yapımlar yeterli içerik ve düzgün sunucular olmadan piyasaya çıkarsa büyük bir çöküş kaçınılmaz olur. Bu tür oyunlar ilk birkaç hafta büyük ilgi toplasa da içerik eksikliği ve teknik sorunlar nedeniyle hızlı oyuncu kaybedebilirler. Başarılı bir serinin devamı olarak piyasaya sürülen ama aslında yenilikten yoksun yapımlar da sıkça karşımıza çıkmaktadır. Assassin's Creed Shadows, Ubisoft'un seriye eklediği Japonya temasıyla heyecan yaratırken geçmişte olduğu gibi sadece harita değişikliğiyle gelen formülü hiç yenilemeyen bir oyun olursa çok fazla tepki çekebilir. Özellikle Assassin's Creed Mirage gibi eski mekanikleri geri getirme bahanesiyle fazla güvenli oynanan yapımların ardından Shadows'un gerçekten bir devrim mi yoksa tekrar mı olacağı büyük bir soru işareti. Benzer şekilde de Borderlands dört serinin önceki oyunlarından farklı olmayan bir içerikle gelirse hayranların ilgisini kaybetmesi kaçınılmaz olur. Far Cry serisinde olduğu gibi eğlenceli bir formül bile tekrar tekrar ısıtılıp önümüze konduğu zaman hayranlar bundan bıkıyor. Eğer Gearbox Borderlands üçte olduğu gibi hikaye anlatımına yeterince özen göstermez ve yapay zeka konusunda geliştirme yapmazsa dördüncü oyun büyük bir hayal kırıklığına dönüşebilir. Sürekli ertelenen oyunlar konusunda en büyük adaylardan biri Vampire The Masquerade Bloodlines iki. Yıllardır çıkış tarihi konusunda belirsizlikler yaşanan bu yapım defalarca el değiştirdi ve geliştirme sürecinde büyük sıkıntılar yaşandı. Sonuç olarak oyunun ne kadar kaliteli olursa olsun yarım yamalak bir çıkış yapma ihtimali çok yüksek. Geliştiricilerin sürekli değişmesi oyun içeriğinde tutarsızlıklara yol açabilir ve beklentileri karşılamayan bir ürünle karşılaşabiliriz. Buna ek olarak Beyond Good and Evil iki gibi efsanevi gecikmelere imza atan projeler de var. Eğer iki bin yirmi beşte bu oyun hala çıkmazsa artık bir efsaneye değil kötü bir şakaya dönüşebilir. Ubisoft iki bin sekizde duyurduğu bu oyunu adeta unutmuş gibi görünüyor ve yıllar geçtikçe umutlar giderek tükeniyor. Mikro ödemeler ve aşırı D L C kullanımı konusunda en büyük adaylardan birisi ise şüphesiz FIFA yirmi altı ya da yeni adıyla E A Sports F C yirmi altı olacak. E A'nin bu seferki FIFA Ultimate Team modeli oyunculardan sürekli para sızdırmaya odaklanmış durumda ve her yıl bu sistem daha da agresif hale geliyor. Eğer E A loot box sistemini iyileştirmek yerine daha fazla para kazanma odaklı bir yapı kurarsa oyun topluluğunda büyük tepkiler yaratabilir. Benzer şekilde de Call of Duty iki bin yirmi beş serinin önceki oyunlarına bakıldığında büyük ihtimalle kozmetik D L C'ler ve Battle Pass sistemiyle dolup taşacak. Oyunu tam almak yetmeyecek, eksiksiz deneyim için sürekli ekstra ödemeler yapmak gerekecek. Call of Duty serisi zaten yıllardır aynı oyun motorunu kullanmak ve fazla yenilik getirmemekle eleştiriliyordu. iki bin yirmi beşte çıkacak olan yeni oyunda eğer aynı sıkıcı formülle devam ederse Serinin uzun süredir düşen popülaritesini daha da aşağıya çekebilir. Eh, bir de G T A altı vardı. İşte tam bu çerçevede G T A altı senaryosuna değinmeden geçmek olmaz. Büyük beklentilerle karşılaşan G T A serisinin yeni oyunu Vice City'nin renkli atmosferlerine geri dönmeyi vaat ediyor. Ancak internette dolaşan söylentilere göre G T A altıda woke öğeleri yüzünden geleneksel G T A'nın asi ve acımasız mizahı solgun kalabilir. İki ana karakterden biri olan Lucia'nın modern Bonnie ve Clyde esintileri taşıması bazı uzun zamandır oyunun sert, sınır tanımayan yapısına alışan taraflar arasında tedirginliğe neden oldu. Bazıları bu yeni yaklaşımın serinin ruhunu bozacağından ve abartılı beklentileri gerçek dışı bırakacağından endişe ediyor. Rockstar'ın G T A beş sonrası uzun süredir sessiz kalması da acaba yeterince yenilikçi bir şeyler geliştirdiler mi sorusunu akıllara getiriyor. E tabi G T A altının nasıl çıkacağı konusu Türkiye'de pek fazla tartışma yaratmasa da yurt dışında G T A altının patlayacağına dair söylentiler forumlarda dolaşmaktadır. Ama bana kalırsa Rockstar serinin üzerinden kalkabilir. Sonuç olarak iki bin yirmi beşte beklenen oyun faciaları bir yandan aşırı hype ile oyuncuları adeta uçururken diğer yandan da tembelliğin, hatalı yönetim süreçlerinin ve kazık mikro işlem stratejilerinin eserine dönüşme riski taşıyor. Her ne kadar teknoloji ve grafikler çıtayı yükselse de içerik ve samimiyetten uzaklaşan projeler oyuncu topluluklarında kalıcı bir hayal kırıklığı olarak hafızalara kazınabilir. iki bin yirmi beş yılı gerçekten efsane mi olacak yoksa tarihe kazanan bir oyun faciası yılı mı? Bekleyip göreceğiz.